Vardı? Tek bir tane öznemiz vardı, tek bir tane fiilimiz vardı, tek bir tane de formülasyon olarak açıkladığımız yapımız vardı. Hani öznelerimiz dediğimiz ifadeler kendi içinde üç ana gruba ayrılıyordu hatırlar iseniz. Bunlardan bir tanesi adıllardı. Hani yıllar boyunca bize öğretmeye çalıştıkları I, we, you, they, he, she, it dediğimiz ifadeydi. Diğeri türetilmiş olarak açıkladığımız bölümdü. Türetilmiş öznede karşımıza apostrof s ve of dediğimiz yapı geliyordu. Diğerinde ise tamlama olarak nitelendirdiğimiz that adı altında bir çatı vardı. Türkçe'de ı, d, ınca, leri, ları, en, an dediğimiz ifadeydi. E bütün İngilizce tek bir öznenin üstüne kuruluyordu. Hangi özne? Konuşan özne, gevezelik yapan özne. Özneyi uzay boşluğunda dolaştıramayacağımıza göre zamanın içinde merkez bir noktaya aldık. Bu öznenin bulunduğu andan görebildiği bir son an var. Burası bizim şimdiki zaman olarak açıkladığımız ifademiz. E, burada tek bir fiilimiz var. To be fiili. Hani bu bir gökkuşağıydı, güneşti. E, zamanların içinde yansıyacaktı. İşte şimdiki zamanı az önce düne, dünden öncesine anısına aktarılana. Şimdiki zamandaki ilk yansımasının karşılığı tanım, aynı şekilde konum, hal ve durum dediğimiz ifadeydi. Yani Türkçedeki birebir sesli harflerden başka bir şey değildi. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü adı altında. İngilizce'de e, sesli harfler A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü dediğimiz ifadeler bilinen sesli harfler ve bilinmeyen sesli harfler olmak üzere ne yapıyordu? İkiye ayrılıyordu. Şayet başlangıç noktası belli, bitiş noktası tahmin edilen bir ifademiz varsa işte o zaman cümlemizin içine am is are, başı sonu belli değil ise işte o zaman cümlemizin içine have has been dediğimiz yapı geldi. Yani sahip olunan bilinmeyen tanım konum halde devam eden ifade. Her ne zamanki alfa noktasına ulaşılır, buraya zaman ve referans verirsek işte o zaman çiftli sesli harflerimiz yani idi, ada, idi, ada, ede dediğimiz ifadeler. Ay geçmişte kendi içinde ikiye ayrılıyordu. Bilinen, bilinmeyen olmak üzere. Şayet elimizde bir bilinen ifademiz varsa, yani zaman ve referans vererek sınırlandırıyorsak işte o zaman was were. Anılarda bir ifademiz var ise had been dediğimiz ifademiz vardı. Cümlenin içinde hani nitelendiricilerimiz vardı. Y, D, T, L, S, N adı altında. İki veya daha fazla kişi biliyor ise the'ydi. Tek bir öznenin bildiği ifadeler de E ve N dediğimiz ifadelerimiz vardı. Sınırsız bir alan varsa aradığımız D, D, T, T görüntülerinde işte o zaman et görüntüsü gelmişti. Etrafta ormanlar, ağaçlar, çitler, bariyerler varsa on dediğimiz yapı geldi. İçeride binalarımız var ise işte o zaman in olarak açıkladığımız ifade geldi. O zaman hadi cümlelerimize de bir bakalım, hecelemeye başlayalım. Bugün neşeliyim. Kim neşeli? Ben. M'den I.
İ harfi am neden? Gün içinde mutlaka bir şey olacaktır. O neşe kaçacaktır bir tarafa. Y dediğimiz ifade bir neşe, iki neşe, üç neşe sayılamadı. Hani hatırlarsanız somut ve soyut dediğimiz ifadelerimiz vardı. Somut ve soyut dediğimiz ifadeler vardı. İşte güneş, güneşli, yağmur, yağmurlu örneğinde olduğu gibi. E o zaman güneşte sun, sunny, yağmurda rain, rainy ama soyut dediğimiz yani gözle göremediğimiz, elle tutamadığımız bir yapı var ise işte neşeli gibi veya eğlence, eğlenceli dediğimiz ifade ise işte o zaman eğlencede fun, aa, özür dilerim funny, e, eğlenceli, neşe cheer, cheerful dediğimiz ifademiz gelecekti. Li ifadesine baktık, full takısı geldi. Neşe cheer, cheerful. O zaman I am cheerful ya da joyful today. Aile her şeydir. Kimi her şeydir? Aile, aldım cümlenin öznesini son yapısına götürdüm. Family, e bir kanıttan bahsediyoruz. Bana göre bir kanıt is. Bir şey iki şey sayılmadı. Her şeyin karşılığı everything. O zaman yazalım. Family, family is everything. Kırmızı günler, kırmızı güzel bir renktir. Ne güzel bir renktir. R harfine red. Bana göre bir kanıt is. Neden? Şöyle bir baktığımız zaman am is are dediğimiz yapılar kendi içinde iki çeşitli. Bunlardan bir tanesi bize tanım, konum, hal dediğimiz ifadeleri veriyordu. İlerleyen zamanda geniş zaman ünitesinin altında karşımıza gelecek isim cümleler için yani kanıtlı cümleler için gelen yapılarda bir am is are daha kullanımımız vardı. E, kanıt olduğu için is bir renk, iki renk, üç renk nitelendiremiyorum. Güzelin karşılığı nice, e, rengin karşılığı color dediğimiz ifade. O zaman red is nice color. Eğer bu kırmızı bayrak kırmızısıysa o zaman the red ya da daha önce bu konuyla ilgili bir konuşma yaptıysak the red dediğimiz ifadeyi kullanabiliyorduk. Yaramaz çocuklar. Kim yaramaz çocuklar? Naughty. Naughty children. Bana göre bir kanıt are. Bir zeki iki zeki sayamıyorsunuz. Smart veya clever. O zaman naughty, naughty children are clever.